Kripto bor, Türkçe dil desteğini kaldırıyor. Hikayeyi yazan, Investing nokta com Investing nokta com, dünyanın önde gelen kripto para borsalarından Binance, Türkiye'deki kullanıcılarına yönelik önemli bir duyuru yaptı. Yapılan açıklamada, Binance web sitesi ve uygulamasındaki Türkçe dil seçeneğinin yirmi yedi Eylül iki bin yirmi dört itibarıyla kaldırılacağı bildirildi. Açıklamaya göre bu değişiklik, iki Temmuz'da Türkiye Büyük Millet Meclisi, T B M M, tarafından kabul edilen ve Türkiye merkezli olmayan kripto varlık hizmet sağlayıcılarına yönelik getirilen yeni gereklilikler doğrultusunda gerçekleştiriliyor.
Yasal uyum çalışmaları devam ediyor.
Binance, Türkiye'deki ve küresel ölçekte yasal uyum çalışmalarını titizlikle yürüttüğünü ve düzenleyici gelişmeleri yakından takip ettiğini belirtti. Yapılan açıklamada, yasa yapıcılarla yakın işbirliği içerisinde gerekli tüm önlemlerin alındığı ve bu adımların kullanıcıların güvenliğinin sağlanması amacıyla atıldığı vurgulandı.
Kesintisiz hizmet taahhüdü. Dil değişikliği sonrası Binance nokta com, İngilizce ve diğer destek ve diğer desteklenen tüm dillerde kullanıcılarına hizmet vermeye devam edecek.
Kullanıcılar, ürün ve hizmetlere kesintisiz erişim sağlayabilecekler. Binance, Türkçe müşteri hizmetleri servisini de kesintisiz olarak sürdürecek. Kullanıcı fonlarının güvende olduğunu belirten Binance, bu süreçte gösterilen destek ve anlayış için teşekkür etti. Binance, Türkiye'deki yasal düzenlemelere tam uyum sağlama kararlılığını ifade ederken, kullanıcılarını her türlü soru ve merak ettikleri konular için müşteri destek ekibiyle iletişime geçmeye davet etti.